Benim. Hayır, benim. Benim.
Tamam. Şşt, çocuğum, evladım, çocuğum.
Benim. Hayır, benim.
Evladım tamam, bana bak. Ha, beni sinirlendirmeyin. Adam gibi ne seçtiyseniz söyleyeceksiniz. Soracağım. Metin hangisi? Tamam sen. Tamam sen. Tamam seçtiniz. Kusura bakmayın. Ee, seçtik biz balıkları. Şey bir de şöyle bir şey olsun. Öyle böyle yuvarlak e, cam fanus olmasın şimdi üç balık havasızlıktan ölmesin. Güzel bir akvaryum.
Hava pompanız var mıydı?
Ee, yani alabalık çiftliği yok tabii evde değil mi? Yani yeni diyoruz ilk akvaryum. <laughs> Siz ne lazımsa onu bana ayarlayın.
Ama göz kırptı. Gözden kafası çıkıyor.
Hatta.
Yuppi. Yuppi, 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 yuppi. Anne yemini de verelim.
Evet aşkım haklısın. Ee, ne, ne almış, ne verecektik bunun adı neydi bunun?
Saygangoz.
Ha, o dediğinden. Tamam, evet.
Önce ben, önce ben, önce ben, önce ben, önce ben, sonra ben.
Tamam bir dakika, bir dakika. Ne dedi balığı aldığımız abiler? Dediler ki e, her gün iki çimdik. E, şimdi bugünlük birer küçük çimdik vereceksiniz ama her gün sıralı. Fazlası olmaz.
Neden şişman mı olurlar?
Çok şişman olurlar. Böyle diye şişerler ve yürüyemezler ve yani e, suyun içinde yüzemezler ve böyle dururlar. Hiçbir şey böyle kalırlar böyle, tamam mı? Olmaz. O yüzden dikkat edeceğiz, tamam mı? Hadi çocuğum yavaş. Dur çocuğum sırayla. Al oğlum. Al. Hı, hadi bakayım.
Aa, yiyorlar. Hayır, en çok benimki. Bir kere. Benimki bir kere.
Tamam.
Hayır, benimki.
Çok güzel. Balıklar yemeklerini yiyorsa ben de bizim yemekleri hazırlayayım. Balıkları fırına vereyim. Aa, şeyi, buzdolabındaki balıkları. Büyük olanlar hani biz yiyelim için olanlar. Hani renkli değil. Onlar büyükler. Şey yapayım, fırına onları ben vereyim.
Işık hızıyla bir çırpıda okudum raporları. Hemen fırladım patronun yanına. Dedim ki böyle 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 yaparsanız dedim kâr marjı tavan olur dedim.
Ee patron ne dedi?
Ömer Bey dedi sizi tavsiye edenler az bile söylemiş. Tebrik ederim sizi dedi. Ne diyecek? <laughs>
Aslan kocam benim ya. Ben biliyordum zaten orada tozu attıracaktın sen. Var ya eski şirkettekiler utansın seni kaybettiklerine üzülsün.
Ya zor oldu geç oldu ama sonunda istediğim yere geldim değil mi?
Ay aşkım.
Beni evi idare ettiğin için çok teşekkür ederim bir tanem.
Ay aşkım. Bugünlerde birbirimize destek olmazsak ben ne anladım o evlilikten? Hadi otur aşkım, otur da bir şeyler ye hadi.
Ee, sen neler yaptın?
Aman ne yapayım işte. Pişir, taşı, yıka, as. Çocuklarımla zaman geçirdim. Özlemişim bir de onlarla olmayı.
Anne, benim balığım niye uyuyor?
Ömer, koş Ömer. Uyuyor mu? Nasıl uyuyor çocuğum? Bakayım. Aa.
Bak sırt üstü yatmış.
Aa. Uyuyakalmış. Ee, bence siz de uyuyun çocuğum, tamam mı? Ee, sabah olunca balık uyanır, sen de balığına günaydın dersin. Tamam mı anneciğim? Hadi bakalım. Hadi odanıza, hadi çocuğum. İyi geceler.
Tamam anne. Tamam anne.
Ay Ömer, Ömer.
Bence ölmüş bu.
<laughs> Allah'ım yarabbim, ben de biliyorum ölmüş Ömer'cim de çocuğa ne diyeceğim, balığın ölmüş mü diyeceğim. Zaman kazanmaya çalışıyorum Ömer. Bak bundan, bak bak bundan, bu bunu bütün gün yedirdiler bu balıklara bu yemi. Bu, bu hayvan da şişti öldü.
Sabah anlatırsın artık.
Bir dakika, bir dakika. Ben sabah falan anlatamam ben. E, sabah ne değişecek ki ben sonuçta nasıl anlatacağım yani balığın öldü diyemem. Nasıl söyleyeyim, olmaz.
E nasıl saklayacaksın?
Buldum. Ömer bunların alnında ismi yazmıyor ki. Şimdi biz canlısını alıp akvaryumun içine atarsak sabah Tekin hiçbir şey anlamaz.
Ha. İyi tamam. Yarın hallederiz artık.
Aşkım e, yarın olmaz. Ya gece uyanıp bakarsa hani balığına olmaz. Sabah dedim bak, sabah uyanınca fark etmemesi lazım durumu yani. Uyanmış olması lazım balığın, o bakımdan bu gece halletmemiz lazım aşkım.
Ama hayatım çok yorgunum ya.
Aşkım ne olur ya, ne olur.
Hem bu pet shoplar da kapalıdır ya.
Bir şey diyeceğim, ona kadar açık o dükkan. Ömer ne olur aşkım ya.
Hı.
Hadi sen gitsen, aynısından alsan, gelsen. Bir şey söyleyeceğim, yeni hastalıktan kalktılar. Şimdi bir de balığın öldü dersem çok üzülür aşkım. Ne olur, ne olur, ne olur.
İyi tamam. En azından üstümü değiştireyim bari.
Tamam, süpersin. Ömer çabuk ol. Ömer, tıpkısının aynısı değil mi bu?
Hı. Ya aynı cins aldım işte.
Keşke rahmetlinin fotoğrafını çekseydik. Yani en azından karşılaştırırdık. Ay ne bileyim bir beneği olur, ya bir şeyi farklı olur. İnşallah Tekin anlamaz.
Anlamaz. Sen ağzından kaçırma yeter ki. Sen öbür balığı ne yaptın?
Yaptım işte uygun bir şeyler. Takma kafana.
Tekin. Ne yapıyor balığın? İyi mi?
İyi. Abiminkini kovalıyor.
Oh süper. Bir değişikliği yok değil mi? Yani.
Aa, bunlar yine acıkmış.
Dur. Dur çocuğum. Ver bana yemeği. Ver. Bakın şimdi şöyle, siz dün bu balıklara çok yem vermişsiniz, tamam mı? Balıklar hastalandı ve biz dün akşam babanızla ilaç verdik onlara. Geceyi çok zor geçirdiler. Yazık, onlara da yapmayalım böyle şeyler, üzülmesinler. O yüzden bugün Çetin'le Tekin verecek, yarın Metin verecek sırayla.
Anne lütfen ben de koyayım.
Annem sen büyüksün, yapma anneciğim. İlk önce kardeşlerin versin bak. Yarın sen tek başına vereceksin, öbür gün onlar. Böyle bir gün sen bir gün onlar, tamam mı anneciğim? Söz. Hadi bakalım. Heh. Şimdi yerine koyalım bunu. Aferin çocuğum. Dur şu çekmeceye koyalım. Hı, koymayalım. Bunu çekmeceye koymayalım. Bunu e, yüksek bir yere koyalım. Ben lazım oldukça vereyim. Vereyim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.